YouTube'un en yeni ve keyifli ailesi, hepinize tekrar merhaba. Bugün yepyeni bir Spor Toto bülteniyle ve ayrıca 2 Temmuz Perşembe gününe ait maçların değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi yine yanımda konuğumuz, Spor Toto programı konuğumuz abim Bora Gönül. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi, sağ ol Tolga. Bir haftayı daha geride bıraktık.
Zor bir haftaydı değil mi? Sürprizler vardı.
Evet, tabii birçok gelişme de oldu. Hem basketbolda hem futbolda.
Evet. Bir şöyle kısaca senden haftanın bir özetini alabilir miyiz?
Tabii önce Var7 TV ailesine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Her hafta olduğu gibi. Obradovic'in gitmesi bu hafta tabii en önemli konulardan biriydi.
Evet. Aynen öyle.
Fenerbahçe ve Türk basketboluna büyük başarılar kazandıran koç.
Evet.
Kendisine başarılar diliyoruz bundan sonraki hayatında.
Aynen öyle.
Yani Türk Evet, yani yıllardır biliyorsun hepimiz basket sevenler çok iyi oyuncular, koçlar oldu.
Türk basketboluna altın harflerle imzasını attı.
Hep başarı istedik.
Evet.
Hani hep böyle tırmaladık. Bir türlü o son stepi atlayamıyorduk ama Obradoviç bunu geldi öğretti bize.
Evet, aynen.
Hatta Ergin Ataman Türkiye'nin en büyük koçlarından biri. O bile Obradovic'ten önce farklı hocaydı. Obradovic'ten sonra farklı hoca oldu.
Evet, tabii onu da geliştirdi.
Yani kendisine bile sorsan o da böyle der.
Güzel. Aynen, saygı duyuyor zaten fazlasıyla.
Yani gerçekten büyük başarılar kazandırdı. Yani teşekkür ediyoruz. Onun dışında gene Liverpool'un şampiyonluğu çok önemliydi.
Evet, tabii.
30 yıl sonra gelen.
Aynen öyle.
Yani Liverpool'u destekleyenleri kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Evet.
Klopp büyük hoca. Yani her sene katarak devam ediyor üstüne. Farklı hikayeler çıkartıyor ortaya. Her ne kadar ben Liverpool sempatizanı olmasam da hani Türkiye'de çok seven var ama ben genelde İngiliz takımlarına bir yakınlığım yok.
Evet. Evet. Ben evet. Sen bir Arsenal'ı seversin.
Bir Arsenal'ın, evet, formada oradan geliyor.
Formamızın hikayesini de anlat istersen.
İngiltere'den Arsenal, Henry'li, Bergkamp'lı şampiyonluklarında keyif alıyorduk, istemiştik.
Evet. Evet. Ama o efsane takımdı.
Evet.
Overmars'lı, Bergkamp, Kanu, Pres, Parlour.
Çok çok futbolundan zevk aldığımız bir takımdı ama şu an Liverpool tabii hakim.
Evet. Evet.
Onları tebrik ediyoruz.
Aynen öyle.
Bir de futbolda Eskişehir'in küme düşmemesinden bahsetmek olmaz.
Evet. Evet. Evet.
Büyük camia.
Evet. Üzücü bir olay.
15 puanda 15 puanları silindi biliyorsun maddi sıkıntılardan.
Yazık oldu. Maddi sıkıntılar. Evet. Yoksa düşmezdi zaten.
Düşmezdi.
Orta sıralarda bitirirdi.
Onları da hak ettikleri Süper Lig'de en kısa zamanda inşallah görmek isteriz.
İnşallah. Abi ağzına sağlık. Çok güzel hızlıca özetledim. Bir de Trabzon'un bu haftaki puan kaybı da değil mi?
Evet. Yani şampiyonluk yarışı kızıştı.
Çok büyük. Ha.
Programımız zaten Toto adı üstünde bu hafta. Trabzon geçen hafta bana sorsan abi dünyada tek maç seç bana söyle Trabzon derdim kazanır.
Değil mi? Birçok insan için öyle ya.
Yani ama bu şampiyonluk yarışını başka bir boyuta getirdi. Yani konuşacağız şimdi onu.
Bir de diğer taraftan alt tarafta da işte insanların canı yanınca nasıl performans Sergiledikleri de ortada.
Alt taraf canı evet.
Ankara Gücü, Malatya, Kayseri.
Ama
Ya hepsi.
geçen hafta ben sana zor demiştim, hatırlıyor musun bu haftaki program?
Evet. Aynen. Evet. Bu hafta daha da zor.
Bu işte puanlardan sonra evet,
Bakacağız şimdi. Felaket. Bu hafta Toto'da arkadaşlar 13 bilen bile çok iyi alır. Öyle söyleyeyim. Benim düşüncem 13'te bile çok ciddi rakamlar kazanabilirsiniz. Olaya öyle bakın. Direkt 15'e kilitlenmeyin.
evet.
13'te bile iyi şeyler gelebilir. Abi istiyorsan şu Perşembe günüyle ilgili ben bir ideal kupon yaptım arkadaşlar. Bir de alternatif kupon yaptım. Senden de bir tane kupon isteyeceğim ideal Perşembe günü.
Tamam.
Hızlıca söyleyelim isterseniz.
Perşembe çok maç var çünkü.
Evet.
Evet.
Şimdi Balıkesir Karagümrük maçı, ben maç sonu 2 olacağını düşünüyorum. Çünkü Balıkesir çok rahat. Karagümrük'ün playoff iddiası var. Sonuna kadar zorlayacaktır. İyi orandan ben ideal kuponumda bu maçı alıyorum. Günün maçı Manchester City Liverpool. Abi senin de ayrıca yorumunu alacağım kuponunda yoksa eğer.
Evet.
Manchester City Liverpool, ben karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Manchester City'ye maçın daha yakın olduğunu düşünüyorum. Liverpool rahatladı ama Manchester City'de bir şekilde hani sen şampiyon olabilirsin ama ben de senden yeri geldiğinde bu maçı koparıp alırım motivasyonuyla çıkacaktır. İlk maçta da ezmişti çünkü Liverpool City'yi. Karşılıklı gol olarak ben garantide alıyorum. Real Madrid'in de ben bu hafta artık hata yapmayacağını Getafe karşısında, hazır Barcelona'da bu puanları kaybetmeye, dağıtmaya devam ederken zaten şampiyonluk adayım da Getafe'yi yeneceğini düşünüyorum. Perşembe günü maçında ama bu.
Evet. Evet.
Toto'da ayrıca pazar maçı var arkadaşlar.
Evet.
Bu Getafe maçı maç sonu 1 olarak ideal kuponum bu. Yani ne Karagümrük maç sonu 2, City Liverpool karşılıklı gol, Real Madrid Getafe maç sonu 1. Alternatif kuponuma geliyorum hızlıca. Atalanta Napoli. Atalanta'nın olduğu her yerde üst alıyoruz. Bu maçta da yine Napoli de rahatladı. Üst diyorum. Werder Bremen Heidenheim ligde kalma maçı Bundesliga'da biliyorsunuz playoff. Werder Bremen tecrübesiyle ve kadro kalitesiyle Heidenheim'den bir gömlek üstün. Köln'e de biliyorsun abi en son 6 tane attı.
6 tane. Evet.
Onun moraliyle burada ben maç sonu 1'i tercih ediyorum. Yine Manchester City Liverpool. Ben City'nin yeneceğini düşündüğüm için 2-1, belki 2-2, 3-2 gibi bir skor, bol gol bekliyorum. 2.5 üst olarak bu kuponda da verdim abi. Senden de bir 3 tane Perşembe günü maçı.
Evet. Tabii İstanbul Akhisar 2.
Sen de Akhisar'ı aldın orada.
Evet. Real Madrid Getafe 2,5 üst diyorum ve son olarak da Liverpool'un şampiyonluğunu taç giyeceği maçta yenilmeyecek diye düşünüyorum.
2.5.
0-2 çifte şans.
Evet, 0-2 verdim diyorsun.
Evet, doğru.
O da olabilir. Doğru söylüyorsun. Yani ben gollü bir maç bekliyorum ama sen nasıl düşünüyorsun? Gollü mü olur maç sence?
Yani bu tip maçlarda gollü olur genelde.
Değil mi? Bir gövde gösterisi yapacaklar sanki birbirlerine.
Evet. Ama Liverpool kaybetmeyecek gibi düşünüyorum yani şampiyonluk maçında.
Bir de City için şey de var. Real Madrid maçı öncesi birazcık da değil mi?
Tabii.
Böyle prova gibi de olacak Liverpool'la oynamak.
Ya zaten Toto'da o yüzden 2 verdim Southampton maçına.
Evet,
Hani Şampiyonlar Ligi'nde düşünerekten.
Aynen. Tamamdır abi. O zaman arkadaşlar hızlıca Kayseri Beşiktaş maçıyla giriş yapalım abi. Kayseri geçen hafta çok önemli bir 3 puan aldı Sivas karşısında.
Evet. Ama Beşiktaş'ta dedim sana futbol oynama iştahı arttı geçen hafta.
Evet.
Yani gole çok yakınlar. Bundan sonra kalan maçlarda da hep gol bulacaklarını düşünüyorum ben. Ama Kayseri'nin galibiyeti çok önemli. Küme düşme hattında çok önemli bir adım attılar.
Barajı yükseltti bir anda.
Evet, bu maçta önemli, 0 veya 2 diyorum o yüzden.
0 veya 2.
Evet.
Ben de aynı senin gibi düşünüyorum. Kayseri geçen haftanın moraliyle bu hafta Beşiktaş karşısında bir puan bile artık önemli yani. Hani 3 puan alırsa zaten kurtarır.
Evet.
Ama bir puanın da ne kadar değerli olduğunu biliyor. Beşiktaş'ın da kolay kolay yenileceğini düşünmüyorum. Ben de 0'ın yanına aynı senin gibi 2 koydum abi. Fenerbahçe Göztepe. Abi ne diyorsun bu Fener'in 90 artı golleriyle dönüşlerine ya?
Ya Fenerbahçe yani rakiplerinin de biraz orada hani hataları mevcut tabii o sonuçlarda.
Değil mi? Maçı bitirememeleri
Tabii bitirememeleri ama bu Göztepe Fenerbahçe için ideal bir takım. Kalan maçlarda ufak da olsa Fenerbahçe'nin bir UEFA şansı var.
var.
Göztepe Spor'u bu yüzden yeneceğini düşünüyorum. İdeal bir takım Fener'in kazanması için bir.
Yani Göztepe zaten hiç hazırlanmamış değil mi? Böyle bir rehavet var. Yani pandemi sonrası onlar böyle çok kendilerine hedef belirlememişler.
Yani şimdi de 5 hafta kaldı zaten. Evet, evet.
Hani ilk dörde gireriz falan.
O yüzden Fenerbahçe için bu maç 1 olacak diye düşünüyorum.
Aynen. Şimdi ben de şöyle söyleyeyim abi. Ben de biri yani Fener'e yakın görüyorum ama burada hani Göztepe ilk golü atarsa öyle Kayseri, Malatya gibi geri dönmesi zor olabilir Fener'in. Birin yanına sıfır koydum. Kolay gol yiyor çünkü Fener.
Ya bu oftaki Toto o kadar ortadaki maçlar mecbur bazı maçları tek geçmek lazım.
Ben burada kullandım. Zor. Ne? Aynen. Aynen. Şimdi Galatasaray Trabzon işte geldik maça.
Evet,
Ne diyorsun abi?
evet yani
Trabzon geçen hafta büyük bir kan kaybetti ama Galatasaray ona tekrar bir umut verdi.
evet. Ya
Başakşehir'den o 2 puanı alarak.
haftanın en önemli maçı, izleyicilerimiz de bunun bilincinde hepsi zaten. Şampiyonluk Trabzonspor için geldi. Bütün sezonu bu maça kilitlediler.
Kitle, değil mi?
Kendileri tabii bu hale getirdi son haftada.
Tabii. Aynen katılıyorum sana.
O yüzden bu maçı kesinlikle kazanmak için oynayacaklar. Galatasaray Başakşehir maçında hani millet övdü benim gördüğüm ama ben ortada bir şey görmedim yani. Başakşehir hatta bayağı kötü oynadı. Galatasaray'ın eksiklerinden dolayı da ben bu maçta pek bir varlık gösterebileceğini zannetmiyorum. Trabzonspor 2 diye geçtim bu maçı.
Ben burada tamamen senin tersini düşünüyorum. Bir kere Galatasaray bence Başakşehir'i hani top oynatmadı.
Evet,
Top göstermedi ve de Falcao'suz bu sistemde Emre'nin hani 4-6 yani Elmander'li bir dönemi vardı Galatasaray'ın. Elmander forvetti ama orta saha gibiydi de.
evet,
Emre Akbaba da şimdi aynı şekilde hem forvet hem orta saha.
Bu sefer kanatlardan da Onyekuru'yla Feghouli Başakşehir ne yapacağını şaşırdı ve bence Dembaba'nın girdiği 15 dakikalık süre Galatasaray'ın ayarını bozmasaydı ben Galatasaray galibiyetle çok şaşırttı beni.
Ya ama şimdi Başakşehir'e sen de geçen hafta sen de bir dedim Başakşehir.
Bu maçta da Trabzon'a sürprizi var bence. Evet, bir dedim.
Şimdi bak büyük takımlara böyle şey gösterirsen yenilecek bütün basında şey de ters teper.
Hı, tamam.
Galatasaray'da o reaksiyonu göster.
Ama şimdi Galatasaray bu hafta rahatladı.
Ama şimdi bu sefer de favori gösteriliyor.
Yok, favori değil ya, olur mu?
Bak oranlara iddiada orada burada favori gösteriliyor.
Ha, he.
O yüzden daha rahat çıkacak. Daha bence gevşek çıkacak. Trabzon'da maçı alacak bence. Daha önce bu tarihte birçok maç var sana örneğini verebileceğim.
Ben Şimdi ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Trabzon'un bir kere iki tane cezalısı var. Pereira da yok biliyorsun kanatta. Artı Nwakaeme'nin durumu da hani büyük ihtimalle oynayamayacak.
Dün antrenmana çıktı ama.
Çıkmış ama işte ne derece oynayabilecek.
Evet, neyse. Evet.
Ben bu maçta Galatasaray'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum Trabzon'a. Yani 1 ve 0 verdim ben de. Senin tam tersinin, bakalım hangimiz burada seninle ayrıldık diyorum.
Evet.
Denizli Gaziantep maçına geçelim abi. Ne diyorsun? Burada da ayrılmışız seninle. <laughs> Evet, senle çok bu hafta ya sen çıkacaksın ya ben.
Evet, bu hafta çok ayrılığımız var sen. Bu hafta o zaman senle bu hafta bir iddiayı koyalım.
Tamam.
Kazanan bir yemek ısmarlasın.
Tamam peki.
Yani kaybeden kazanana.
Tamam. Tamam.
Evet.
Ben yani sana artı iki şey yapacağım gibi geliyor. <laughs> Hatta üstünlük sağlayacağım gibi geliyor.
<laughs> Şimdi Antep'te bu rehavete girdi. Ben hani bir giderek yükselen bir performans bekliyorum onlardan ama lig de kısaldı. Hepsi transfer artık görüşmeleri de başladı. Hani bu da rahat takımlardan biri.
Hı.
O beklediğim performans artışını göremiyorum Antep'te. Denizli Spor'da tam tersi böyle hani bir an önce bir galibiyet alıp şu olayı bitireyim havasında. Rize maçında bunu gösterdiler.
Hı.
Son anda 3 puandan oldular. O yüzden bu maçı 1 olarak geçiyorum ben.
Sen bir diyorsun, ben de Denizli'nin Gaziantep'i yenebilecek gücü olduğunu düşünmüyorum. Yani benim büyük ihtimalle bu maçtaki şeyim sıfır. Ama ilk golü Gaziantep FK atarsa da Denizli tamamen düşer gibi geliyor bana. Sıfırın yanına iki koydum çünkü tam bir deplasman takımı Gaziantep.
Evet.
Bir de rahat olmak bazen biliyorsun avantajdır yani.
Evet. Doğru.
Çıkarsın, topunu oynarsın. Bir de golü attın mı çözersin rakibini.
Evet.
Ben o yüzden 0-2 dedim. Senin tam tersin, burada da ayrıldık. Ayrılmadığımız yere geldik. Ankaragücü Alanya. İkimiz de
Ankara Gücü geçen haftanın sürpriz takımı, en önemli oyuncusunu kaybetti ama Fernandez hakikaten çok etkili bir oyuncu.
ha,
Fenerbahçe'yi de tek başına yenmişti. Hani orada zaten ilk hepimiz görmüştük bu oyuncuyu.
ha, ha,
Yani maça direkt etki eden bir oyuncu. Yani o çıkmasa Trabzon'da yenebilirlerdi kırmızı kartı.
ha, ha.
Yani zorluyordu oyunu.
Alanya'da hepimizin başarılı bulduğu hücum futbolu oynayan bir takım. Bu maçı ben 1 veya 2 diye düşünüyorum.
Aynen ben de senin gibi düşünüyorum. Şöyle Ankara Gücü'nün artık arkadaşlar puan, yani bir puanın Ankara Gücü için bir önemi yok. 3 puan almak zorunda ve sonuna kadar maçı zorlayacak. Yani berabere giderken de çok fazla ben risk alacağını düşünüyorum.
Evet.
Ya bu riskle golü bulacak, yenecek ya da Alanya hızlı oyuncularıyla cezayı kesecek. O yüzden ben de 1-2 verdim. Aynı senin gibi abi. Malatya Gençler Birliği, burada da yine bir ayrımımız var.
Evet.
Ne diyorsun?
Gençler Birliği giderek hepimizi şaşırtan bir performansa imza atmaya başladı. Giderek evet başında belaya soktu.
Başını da belaya soktu yani.
Malatya'da yani zorlanarak gidiyor. Kendi sahasında hani biraz daha tabii seyirci yok ama gene de onun psikolojik bir etkisi var.
Hı.
Yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1 veya 0 diyorum ben.
Şimdi ben de Gençler Birliği geçen hafta Kasımpaşa'da 0 puan çekince bu maçta en azından yenilmeyecek diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü başı ciddi belaya girer. Fikstürü de çünkü ilerleyen haftalarda zor ve bu tam bir 6 puanlık maç.
Evet tabii. Evet zor.
O yüzden ben 0, yani gençlerin yenilmeyeceğini düşünüyorum. 0 ama yenen bir taraf olursa da bu Gençler Birliği olacak diye düşünüyorum. 0-2 koydum abi ben burada. Gelelim haftanın çok önemli maçı Antalya Başakşehir. Ne diyorsun?
Bu maçta tabii Başakşehir'in çok eksiği var. Yani önemli oyuncuları oynamayacak. Antalyaspor'da ben her hafta yenilmesini bekliyorum. Hani bu hafta yenilir herhalde diyorum. Gerçekten kutluyorum kendilerini. 11 hafta oldu galiba yenilmeme serisi.
Evet, ligde yenilmiyorlar
O yüzden tabii onlar da bunu sürdürmek isteyecek. 0 veya 2 diyorum.
diyorsun. Ben de şöyle diyorum. Başakşehir benim şampiyonluk adayım biliyorsun. Evet, eksikleri var.
Evet.
Ama yani kadro kalitesi de ortada. Robinho çıkıyor, Demba Ba giriyor, İrfan çıkıyor.
Evet.
Hani giren adam arkasında her takımda 11'de oynayabilecek adam. O yüzden ben direkt 2 geçiyorum. Burada Antalya çünkü pozitif açık top oynayan bir takım.
Evet.
Geçen hafta da bayağı yıprandılar. 10 kişi oynadılar. Eksikleri de var.
Evet.
Onların da eksikleri var. O yüzden ben Başakşehir'i direkt 2 geçtim abi. Kasımpaşa Sivas yine tam ayrılmışız burada. Ne diyorsun?
Ya niye ayrıldık? Sivas tabii şimdi herkesi hayal kırıklığına uğrattı.
Hı.
Genelde artık işi bitti gibi görüyor herkes şampiyonlukta.
Fiziksel olarak da böyle oyuncular bir hazır değil Sivas'ta.
Evet. Ama Kasımpaşa'da tam tersi işi bitirdi artık rahatladı.
Ha, ha, ha
Hep hücum düşünen bir takım. Sivas da öyle. Yani Sivas'ın böyle seveceği bir takım Kasımpaşa.
diyorsun.
2 diyorum o yüzden.
Kolaylaştıracak işini diyorsun.
Bu hafta 2 diyorum o maça direkt.
Ben de şöyle diyeyim, Kasımpaşa 5 haftadır kazanıyor.
Evet.
Hani pandemi öncesinde de ve kesinlikle tesadüf değil.
Evet.
Takır takır top oynuyorlar yani.
Tabii tabii. Kaliteli oyuncuları var.
Hani Fenerbahçe maçını da seninle izlemiştik. O gün de gayet iyi oynadılar. Evet, Fener kazanabilirdi ama değil mi? O maçta da yani Kasımpaşa da hiç geri vites yapmadı.
Zaten Kasımpaşa bir ara Quaresma sondan üçüncü sıra ikinci sıraya düşmüşlerdi.
Hı.
Demişti ki ben dedim gitti takım.
Dedi bu dedi çok yetenekli oyuncularımız var bizim. Burada dedi olmaması lazım bu takımın. İşte böyle dünya futbolunu iyi bilen bir sürü vizyonu geniş bir adamın yorumu çok önemli.
Vizyonu geniş adam.
Yani ben pek o an hani umut vermemiştim ama bir bildiği varmış. Hakikaten Kasımpaşa toparladı ve bu işin içinden çıktı.
Ben de Kasımpaşa için hep şunu diyordum abi, eski kanalımızda da yorumlandı. Kasımpaşa skoru almaya oynasa çok yüksek. Kasımpaşa her zaman pozitif çıkıyor. Yani Türkiye'de biliyorsun öyle galibiyete çıktığın zaman çok mağlubiyetle dönüyorsun.
Evet, evet,
Stratejik oyna. Şimdi tabii adamlar hani hem o şeyi oturttular hem de puan ve puanlara ihtiyacı var. İkisi bir arada birleşti.
evet.
Ben tesadüf bulmuyorum. O yüzden ben Kasımpaşa Sivas'ı hiç beğenmedim Kayseri maçında. 1 veriyorum bu maça.
Tamam.
1 veriyorum. Diyorum abi. Ha bir de son maçımız Konya Rize. Felaket bir maç ya Türkiye'de.
Şimdi Konya bu işten ben sıyıracağım, kurtulacağım diyorsa bu maçı alması lazım.
Değil mi?
Yani onlar için sezonun en önemli maçı. Rize'de yeterli performansı sergileyemiyor son 2 haftadır.
Rize Galatasaray maçında pik yaptı.
Şimdi evet, yani Konya galibiyete daha yakın bir bence.
Sonra bir anda düşüşe geçti. Abi ben de şöyle söyleyeyim, ben de senin gibi düşünüyorum. Konya kümede kalmak istiyorsa artık bu maçı yenmek zorunda ve zaten futbolunun karşılığını bir türlü alamıyor.
Evet.
Bence bu maçta artık Rize karşısında alacak.
Evet.
Ben de bir geçtim senin gibi diyorum. Arkadaşlar 9 maçlık Türkiye'yi bitirdik. Şimdi Avrupa'daki 6 maçtan önce abimle biliyorsunuz Spor Toto programının içinde karışık kuponlar da veriyoruz. Abimin 3 günlük karışık kuponunu alacağım. Sonra da benimkini vereceğim. Abi alalım senden.
Ya izleyicilerimize ilk şunu söyleyeyim. Ben Perşembe'den bir maç seçtim. O da Real Madrid Getafe 1.
Evet, aynen.
İlk maçım o.
Tamam.
İkinci maçım Konya Rize 1.
Konya Rize 1.
Evet. Üçüncü maçım da Denizli Antep maçı 0-1 çifte şans. Evet.
0-1 çifte şans. Şimdi benim karışık kuponum da şu şekilde arkadaşlar. Ben de Atletik Bilbao Real Madrid maçını seçtim.
Evet,
Karıştırmayın. Yani benimki pazar günkü maç. Ben Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu 2. Atletico Madrid Mallorca maçı. Atletico Madrid kazanır diyorum. Maç sonu 1. Manchester United Bournemouth. Ben Manchester United inanılmaz beğendim. Yani şu topu seneye eğer 1-2 takviye Pogba'yı kaybetmezlerse seneye başka bir Manchester United'ı izleyebiliriz.
evet söyledim. Hı.
Bournemouth karşısında maç sonu 1 diyorum. Bu da benim karışık ideal kuponum. Abi gelelim Wolverhampton Arsenal.
Wolverhampton ikimizin de beğendiği bir takım.
Evet.
Arsenal'da lig boyu gerekli performans sergileyemedi.
İstikrarsız.
İstikrarsız. O yüzden favori Wolverhampton 1 veya 0 diyorum.
1-0 diyorsun. Ben abi direkt 1 diyorum. Benim sürpriz kuponumda da görecek arkadaşlar. Wolverhampton 1. Çünkü Wolverhampton hem çok zor gol yiyen bir takım hem de gol bulan.
Evet.
Arsenal'da çok kolay gol yiyen bir takım.
1-0 biter mi maç peki daha?
Yani yine biliyorsun ben hep 1.5 üstü veriyorum Wolver maçta kilitliyor 1-0.
<laughs> Evet. <laughs> Kitle.
Ama bu sefer sanki 2-1 falan bitecek gibi geliyor bana.
Yani o skor ikimizin de tahminini tutturur.
Wolverhampton yenecek ama öyle düşünüyorum. Ha, inşallah evet.
<laughs>
Southampton Manchester City ikimiz de direkt 2 demişiz.
Programın başında sormuştun ya Şampiyonlar Ligi.
Evet. Evet.
İşte Manchester City artık bu maçları Şampiyonlar Ligi'ne hazırlık gibi görüyor.
Evet. Ve de Real de çok sağlam.
O yüzden evet ciddiye alıyor. Ben de 2 geçtim direkt bu maçı.
Aynen ben de 2 geçtim abi. Gelelim İspanya'da Atletik Bilbao, Real Madrid, Villarreal, Barcelona. Ne diyorsun?
Şimdi izleyicilerimiz de hepsi iki takımı da zaten yakından takip ediyor. Real Madrid giderek yaklaşmaya başladı şampiyonluğa.
Evet. Evet.
Bilbao Barcelona maçında 0-2 demiştim ama bu maçta tutmuştu nitekim.
Evet. Evet. Evet.
Bu maçta 2 diyorum Real Madrid'e. Niye? Şampiyonluğun ucundan tuttular. Kaçırmak istemeyecekler. 2 ile geçtim ben bu maçı.
Ben de biliyorsun pandemi sonrası zaten dedim ki benim direkt şampiyonluk adayım Real Madrid. Gördüm yani sahada böyle o yani hissediyorsun Zidane'ın takıma yansıttığı şey ve ritmi ve Real Madrid hani City'yi bile eleyebilir.
Evet.
Hani ben hiç imkansız diyordum. Benim gözümde Real Madrid elenmişti City'ye ama inanılmaz top oynuyorlar yani.
Büyük takımlarda hoca ne kadar önemli değil mi?
Evet, aynen.
İşte görüyoruz yani.
Aynen. Zidane yani yine imzasını atmaya başladı ve bence City maçı da evet aynı takım ve Ronaldo'suz bu kadar iyi de oynayabiliyorlarmış yani.
Yani evet, evet. Aynı takım sonuçta. Evet. Evet.
Ve de
Manchester City'yi de elerlerse şaşırma Şampiyonlar Ligi'nde rövanşta.
geçen sene hatırla United'ın Paris Saint-Germain'e yani sürpriz olma.
<laughs> 2-1 yenildiler ilk Evet. Evet. Evet.
Bir de seyirci faktörü de kalktı.
Evet de yok. Evet.
Bu her şey olabilir. Ben de hem Real Madrid'in abi hem de Barcelona'nın bu hafta artık Barcelona'da kazanır.
Evet ben de diğer maç evet Barcelona tabii.
Barcelona'da çünkü Napoli maçı için hazırlık yapacak.
Bir de artık galibiyet şart onlar için.
Evet.
2 diye Barcelona'yı da geçtim direkt.
Evet arkadaşlar Atletik Bilbao Real ikimiz de 2 geçiyoruz abimle. Villarreal Barcelona yine 2 geçiyoruz ve abi İtalya'da iki sert maç yani inanılmaz zor maçları koymuşlar.
Evet.
Lazio Milan. Ne diyorsun bu Lazio'nun birden 2, 2'den 1 dönüşlerine?
Evet, çünkü işte şampiyonluğa oynadıkları için istiyorlar her maçı.
Hı?
O çok önemli.
Bir talihsizlik yaşadılar Atalanta'ya.
Evet ama sen Milan'ı geçen hafta demiştin yener diye.
Onun dışında evet Milan evet Roma'yı
Evet Milan hakikaten yükselişte Hakan Çalhanoğlu önderliğinde.
yüksek. Hakan müthiş hazırlanmış. Bak özgüveni de geldi penaltıları kullanıyor.
Evet. Ben gene de 1 ve 0 diyorum bu maça.
1-0 diyorsun. Ben de şöyle diyorum abi.
Evet.
Şimdi Lazio çok yıprandı. Kazandı bu hafta Torino'da.
Evet.
Ama hem Immobile'yi kaybetti hem Caicedo'yu. Yani nereden baksan bir sezonda 40 gol atan iki adamı ve Milan da gol yemiyor.
Tabii çok önemli.
Juventus kupa maçında da 80 dakika 10 kişi oynayıp gol yemedi Juventus'ta.
Evet,
Ben o yüzden Lazio'nun bu hafta çok zorlanacağını, bu maç benim sürpriz kuponumda 0 ama bir takım yenerse de bu Milan olacak.
anladım.
Çünkü Milan'ın da Bu sene Avrupa'ya girmesi lazım ki cezası var ya, cezasını hani en azından kendi bir 6.
Evet.
basamağa atarsa Avrupa cezasını bitirmiş olacak bu sene.
Doğru.
O yüzden ben 0-2 diyorum burada.
Önemli bir maç.
Sürpriz yapıyorum. Napoli Roma son maçımız abi. Ne diyorsun Napoli Roma?
Napoli de aynı
İkisi de rahatlar aslında.
City gibi ama Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona ile rövanş bu maçlara çok önem veriyorlar.
He, tabii. Barcelona mı?
Yani onlar da hazırlık gibi görüyorlar.
Ne?
Roma'da biraz daha onlara göre rahat, hani istikrarsız da bir takım.
He.
1 veya 0 diyorum ben.
Şimdi şöyle bir şey var. Napoli'nin Barcelona ile maçı var ya. Acaba bu maçta da rahatladı, kupayı aldı ya. Acaba bir salar mı yani bu maçı çok önemsemez mi? Kendini tamamen Barcelona'ya mı kitler? Ben ondan emin olamadım ama ben yine de 1 dedim Napoli'nin formundan ama senin 1-0'ın daha sağlam gibi görünüyor ama kuponlarımızı 64 liralık yapıyoruz.
Evet. Evet, 64 liralık.
Ben Fener Göztepe maçında harcadığım için sıfır hakkımı burada bir geçtim abi.
Evet. <laughs>
Diyorum. Ağzına sağlık abi, bitirdik yani. Bu hafta ne diyorsun? 15 bilen çıkar mı bu hafta?
Yani bu hafta zor gibi gözüküyor.
Zor değil mi?
Evet.
14 bile yani <laughs> zor görünüyor bu hafta değil mi?
Evet. Ben bir de sürpriz kuponlarımızı da vereceğiz, değil mi?
Aynen, verelim onları.
Onu da Spor Toto'dan seçtim ben direkt oradaki maçlardan.
Ha, iyi yapmışsın. Ba istiyorsan şey yapalım.
Oranı da yüksek bir kupon. Galatasaray Trabzon 2, Villarreal Barcelona 2 ve son olarak da Napoli Roma 0.
2. Napoli Roma 0.
Evet.
Şu ağzına sağlık. Güzel kupon olmuş. Arkadaşlar benim sürpriz kuponum da şöyle. Wolverhampton Arsenal maç sonu 1. Söyledim zaten, değerlendirdim. Lazio Milan maç sonu 0. Bir de Adana Demir Altay maçı var.
Evet.
Adana Demir şimdi Erzurum'la oynuyor bizim bu programı çektiğimiz gün seninle.
Evet.
Çok yıpranacak Erzurum karşısında. Altay'ın da bir puan bile altın değerinde playoff'ta.
Evet.
Adana Demir Altay maç sonu 0 diyorum. Senin o iki beraberlik sistemini bu hafta ben uyguladım diyorum arkadaşlar.
Evet, evet.
Umarım çok fazla vaktinizi almamışızdır. Abi senin de ağzına sağlık.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim tekrar.
Çok teşekkür ederiz. Hepinize bol keyifli, kazançlı, sporla dolu bir hafta sonu diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.